Selam. Klasik bir booktube olayına giriş yapma çalışması ama tam booktube olmamalı çalışmasına da başlamış durumdayım. Bu videoyu yapma isteme sebeplerimden birisi ise kitap okuyorum fakat bunu bunun hakkında konuşabileceğim birisi çok olmuyor. Genellikle bunun hakkında kendi kendime yazıyorum. Ama sadece kendi kendime <laughs> konuşuyormuşum gibi bir şey oluyor. Bunu sesli olarak hiçbir şekilde söylemiyorum. Bu yüzden acaba bunu sesli olarak da dile getirsem bir fark olur mu benim için? Belki beni daha çok motive eder mi okumaya diye düşünmeye başladım. Bu yüzden biraz da utana sıkıla buna başlıyorum <laughs> sanırım. Ben çok sıkı bir okuyucu değilim veya her türden okuyan birisi de değilim. Sevdiğim türler genellikle kısıtlı. Fantastik, macera, cinayet, bu türleri, polisiye, bu türleri okumayı seviyorum. Ve belirli yazarlara gerçekten kafayı takıyorum. Mesela lise hayatım boyunca Jean Christopher Grange'a bayağı takmıştım. Son üç kitabına kadar bütün kitaplarını çıktığı gibi alıp okumuştum. Şu anda da mesela kafayı taktığım yazar Brandon Sanderson. Çok seviyorum. <laughs> Tekrardan fasta, fantastiğe dönmeme vesile olan bir kişidir kendisi. <laughs> Fakat başlama, başlamadan önce gerçekten çok korkmuştum. Yazdığı kitapların sayısını görünce ve bir okunma sırasının olduğunu sürekli insanlar bahsediyor ama nasıl bir okunma sırası olduğundan pek bir şey yapmıyorlardı yani. Açıklamıyorlardı. Yabancı sitelerden baktım, Türklerden baktım. E sonra gerçekten buna kafayı takmamam <laughs> gerektiğini de fark etmiş oldum. Çok kolay bir okunma sırası var. Ve canım ne isterse onu okuyorum. Ne zaman isterse o. Yani bu yüzden video çekmeye kalkışsam bile ne kadar sıklıkla olur hiçbir fikrim yok. Çünkü bazen planlanmış şeylerden sıkılıyorum ve beni boğmaya başlıyor. Yani perşembe günü bir şey yapılacaksa ve bunu her perşembe yapmak zorunda kalıyorsam bir süre sonra bu bana yük gibi gelmeye başlıyor eğlence yerine. O yüzden bu işe başlasam bile ne kadar sürdüreceğim ya da ne kadar sıklıkla sürdüreceğim hiçbir şekilde belli değil. Bilmiyorum yani sevdiğim kitaplar hakkında konuşmak istiyorum. Ne kadar uzun, ne kadar kısa veya ne kadar doğru. Çünkü kendi görüşlerimi ve kendi bilgilerimi kullanacağım. Ayrıyeten yani ayrıntılı bir araştırma yapmadım. Karakterlerin isimlerini unutan birisiyim. O yüzden sık sık şunu yapan kişi olarak diye de tanımlayabilirim. İsim hafızam gerçekten çok kötüdür. Umarım güzel vakit geçiririm bir şey yapmaya çalışırsam ya da devam ettirebilirsem düzgün bir şekilde. Çok bir şey ummuyorum. Sadece kafamı dağıtacak bir şeyler arıyorum. <laughs> Bakalım. Bundan sonra bir şey gelirse görürüz. O yüzden sonraki şeye kadar. Bay bay.